Yorumları nasıl açılır onu göstereceğim. Y T Studio ilk dur. Arkadaşlar ilk önce Y T Studio indiriyoruz Play Store'a girip. Tabi Apple kullanıyorsanız da Tabi Apple kullanıyorsanız Apple Store'a girin. Huawei kullanıyorsanız App Store'a. Oğlum arasında ütü var lan. Ben duymuyorum ama sıcaklık geliyor. Buradan Buradan YouTube Studio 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 yazıyoruz arkadaşlar. Aa, güncelle. Bana güncelleme gelmiş. O yüzden şey yapıyorum. Niye? Siz de güncelleyebilirsiniz bu arada. Oğlum TikTok ne alaka? YouTube Studio yazıyorum. Alo. Lan of. Yanlışlıkla elledik biraz. Hani karanlıkta kalırsam şaşırmam. Çünkü yolum çok düşük. Ben maça bakıp geliyorum. Gal ve Galatasaray'ımızın birinci golü olarak Zaha gol attı. Hadi bakayım. Ve bağlama demeyeceğim tabii. Tüm takımları, tüm takımlara saygım var. Üf, takıl artık. Bir kalın siz burada. Bir kalın bakayım siz burada. Oğlum biraz yükseğe çıktık galiba. Atlıyorum. Oğlum tam tepende. Haydi bak. Ben o kadar ağır mıyım? G S maçına özel giyindiklerim giydiklerimde bir yorumları kapalı. Nasıl açarız? Sen de anlarsın ki sevgiden. Bu arada saçı boya gitti. Şimdi... He tamam, orada başlamış. <coughs> İçerikler kısmına gidiyoruz. Buradan yorumlarını açacağımız videoyu seçiyoruz. Şuna tıklıyoruz, kalem işaretine. Ee, Ee, şuna basıyoruz. Hayır çocuklara değil yazıyoruz bu arada. Sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Öyle olması lazım çünkü. Buradan YouTube'a giriyoruz. Ben bir gireyim. Babamla YouTube'da YouTube'da Galatasaray ve Gaziantep Gaziantep Spor mu ne? O, o maç yok. E bu ne? Evet saçma. Dur, bunu, bunu izlemeden geçemem. Telifli değildir kardeşim inşallah. Ne yapıyorsun? Hah, tamamdır. Buradan kanala giriyoruz. Nasıl atar? Video değil lan. Video var.
Galatasaray'ın kombini.
Sonra buradan yorum.
Arkadaşlar Icardi tişörtü aldım.
Uzun bir sessizliğe girdim. Nasıl da zor oldu. Kurban olsun. Nasıl da zor oldu. Bu arada telefon kullanıyorsanız, ben benimki tablet bu arada. Telefon kullanıyorsan. Hocam oraya bakma ya. Hocam oraya bakma ya. Oğlum herkes videodan bakmıştır bu arada. Ben de bunlardan kaçıncı. Ama kardeşim az, az önce videoyu durdurmuştum. Kardeşimin söylediği sevdiği şarkı, şarkı çıktı lan. Nadir taşlar gibi parlar mı ne? Arkadaşlar telefon kullanıyorsanız üstten üst, üstten.
Lan! O ne yaptık? Bir saniye. Oğlum nasıl direkt olabilir lan? Ben nasıl direkt olabilir? Abarttık. Arkadaşlar telefon kullanıyorsunuz siz üstten gelişmiş ayarlara gidin. Oradan yorumlar kapalı seçeneği var. Onu açık tutun. Ee, bay bay. <laughs> Çok iyi öğrettim gerçekten. Yani gerçekten bayağı iyi öğrettim.